Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kesinlikle ama kesinlikle yasaklanması gereken moda tasarımlarına bakacağız. İddia ediyorum bu videonun sonunda gözleriniz kanayacak. Bir Sibel Özekici sözü der ki dakika bir gol bir, şu an gözlerim kanadı. Gerçekten bu nasıl bir moda ya? Hayatımda gördüğüm en pahalı bez torba olabilir bu. Bence bu bez torbaya o kadar para vermeye gerek yok. Bende de aynısı var, hem de metalikalı 5 liraya aldım. Peki bu defiledeki bu manken acaba ne anlatmak istiyor bize? Sabahları yatağından hiçbir şekilde kalkmak istemeyen biri tarafından ilham alınmış olabilir bu olay. Ben bunu alırsam 7/24 evde böyle dolaşırım. Tam olarak mağaradan yeni çıkmış birini anımsatıyor. Ağızlık detayı neden peki? Yani ben bu ağızlığı sadece dişçiye gittiğim zaman takıyorum. Onun dışında böyle bir şey takmıyorum da çok kötü ya. Of. Neden böyle bir tasarım yapayım ki? Çok, çok kötü. Çok. Kanadı, vallahi kanadı şu an. Ya ben şu an buradaki mankene acıdım. Kafasında resmen palto taşıyor ya bu kız. Bu bizim küçükken oynadığımız plastik top havuzundaki havuzlar değil mi? Gerçekten hangi tasarımcının aklına bu geldi? Küçükken oynadığınız top havuzundan çalıp kendinize büyüyünce elbise yapabiliyorsunuz. Güzel bir fikirmiş. Şimdiden çalmaya başlasak büyüdükçe kullanabiliriz böyle bir şeyi. <laughs> İğrenç. Ha, oyuncaklardan gidiyorsak evimizdeki oyuncak ayıların kafasını kesip kendimize kıyafet dikebiliriz arkadaşlar. Ablanın tarzı çok iyi ama yine de böyle bir kıyafete gerek var mıydı? Sorarım size. Peki burada bu moda tasarımcısı ne anlatmak istemiş? Gerçekten çok merak ediyorum. Adamın kafası yok. Adamın kafasını siyah tahtalarla kapatmışlar ya. Burada anlatılmak istenen şey kömür işçilerinin yaşadığı zorlu mücadeleler mi? Bu mu? Şu an bu modellere aşırı üzüldüm. Kim bilir çocukluğunda model olmayı hayal ettiklerinde güzel bir şey giyeceklerini ve herkesin onlara hayran kalacağını düşünmüşlerdir. Ama şu an bu kıyafetlerle ne kadar üzüntülü olduklarını hissedebiliyorum. <laughs> Kafasında sandalye taşımayan da ben modelim demesin ya. <laughs> Gerçekten. İyi ki model falan değilim. Kafamda şöyle sandalye taşıdığımı düşünsenize. Ağırlık yapar ya. Benim kafam öyle sandalyeleri taşıyamaz lütfen. İyi tarafından bakalım. Abla bu kıyafetle dışarı çıktığı zaman ve yolda yürüdüğünde oturacak bir bank aramasına gerek yok. Kafasından çıkarıp o sandalyeye oturabilir. Böyle düşünmek lazım. Ara sıra böyle düşün. Evet, sanırım bu adam paralel evrenden dünyamıza ışınlanmış. Bu kıyafetin başka bir açıklaması olamaz. Ne anlatmaya çalışıyor? Ben anlamadım. Bu bir post-it mi? Yoksa bir tuvalet kağıdı mı? Bir tarafı çürümüş, bir tarafı hala sağlam durulan bir tuvalet kağıdı mı? Ben hiçbir şey anlamadım. Hayatımda gördüğüm en kötü trench coat ya bu. En kötüsü ama. Kartondan trench coat yapacağınıza inanmazdım. Akıllarda tek bir soru: bu abla nasıl oturacak? Evet, değil mi? Bunu düşündünüz ya. Ben de inanın şu an düşünüyorum ve hiçbir cevap bulamıyorum. Kırılıp yırtılacak herhalde ama bu da modaysa gelin benim kafama vurun ya. İnanamıyorum şu an, bu nasıl bir moda? Abla ne yapıyor? Ters yatan ablaya şu an o kadar acıyorum ki anlatamam. İlk başta dediğim gibi bu abla model olmayı çok istemişti ve şu anki haline bakar mısınız? Düşünsenize böyle ünlü oluyorsunuz ya.
Ve nasıl taşıyorsun onu? Ben taşıyamazdım valla. İşin garibi öndeki abla aşırı cesaretli. Ben hayatta böyle bir pozisyona girmem. Hayatta. Ne, yasaklanması gereken moda tasarımları demiş miydik? Evet, kesinlikle yasaklanmalı. Şu an gerçekten Azrail geldi gibi hissediyorum ya. Bu nasıl bir şey? Şahsen podyumda şöyle bir model görsem korkarım, altıma ederim. <laughs> Neler yaşanıyor burada? Bu nasıl bir tarz? Gerçekten inanamıyorum. Kıyafet yerine arkadaşlarınızı giymek mi? Harbiden kıyafet yerine ablayı giymiş. Bu nasıl bir şey ya? Diyecek tek bir lafım yok. Tek bir lafım daha yok. Yok yok yani. Aha benim gelinlik ortaya çıktı. <laughs> Çok iyi ya. Utangaç değilim. Sadece senden hoşlanmıyorum. Evet, kesinlikle çok haklısın abla. Ben de böyle bir gelinlikle evlenebilirim. Utangaç değilim. Sülalemden hoşlanmıyorum. Oh. Benim bu podyumda tek gördüğüm şey yürüyen bir yeşil perde. <laughs> Siz de benimle aynı şeyi görüyorsanız like'la kendinizi belli edin. Gerçekten püsküllü bir abajura ya da püsküllü bir yeşil perdeye benziyor bu abla. Bu nasıl moda? Bu nasıl moda? Anlatın bana. Biri bana açıklasın lütfen. Nasıl moda ya? Benim mi göz zevkim yok? Anlamıyorum ki. Var ya, ben göz zevkimin olduğunu düşünüyorum yani. Azıcık olsa da var. Ama buna karşı yok. Yani yine aralarındaki en iyi şey bu herhalde. Çünkü o kol detayları biraz fazla olmuş. Marsupilami misin abla? Gerçekten en iyisi bu. En iyisi. Bunu yapan tasarımcıyla azıcık konuşmak istiyorum. Çünkü ne anlattığını anlayamadım. Şemsiyeyi neden ters bir şekilde etek yapmışsın? Çok merak ettim. Ablanın üst kısmı aşırı güzel ama o şemsiye detayı ve o yağmur taneleri gerçekten çok hoş ya. Hoş. Şire'ye benziyor ya bu abla. Bayağı tüylü ya. Böyle bir kıyafeti giyip dışarı çıkar mıydınız? Bana aslında 20 lira verseniz ben çıkarım. Biraz ucuza kapattık ama böyle şeylerden utanmam ya. Seven sevdiğine bu kıyafeti giyip seni seviyorum desin ya. Resmen kendini mor güllerden buket yapmış bu kişiye. <laughs> İnanamıyorum şu an. <laughs> Eğer bir kıyafet olsaydım kesinlikle bu olurdum. Çünkü ben yüzmeyi bilmiyorum arkadaşlar ve simidimle yüzüyorum. Bir anlamda simidimle yüzüyorum. Yetişkin simidi tabii, çocuk değil. Aslında arkadaşlarıma diyorum kolluklarımı takayım yüzeyim diye ama izin vermiyorlar bizi rezil edersin diye. Bu elbiseyi yapmak bence zor olmamıştır. Çünkü git sahile, çocukların simidini çal, üzerine getir, al sana elbise. Çok iyi. Bu kıyafeti azıcık tarz desem beni linçler misiniz? Ona göre diyeceğim çünkü. Yani pembe ceket çok yakışmış. Altındaki o sarı da en çok sevdiğim sarılardandır. O pantolon da aşırı yakışmış. Yani yüz maskesi dışında her şey okey gibi. Sadece sarı file çorabı kafana geçirmen hiç hoş değil abi. Spider-Man'e dönüşmüşsün. <laughs> <laughs> Evet, gelinlik giymek istemeyenler bir kendi belli etsin. Böyle bir gelinliğe de okeyim ben. Böylelikle düğünümde etrafımda gezip dolaşan çocuklara gelinliğimi şu alt kısmıyla ekarte edebilirim. Çok iyi. Bayıldım böyle bir şeye. Ay yasaklansın. Bu modaysa ben de malım gerçekten. İnanamıyorum şu an. Bu arada aynı ceketten bende <laughs> aynı ceketten bende var ama cekete zaten bir lafım yok. İçindeki o baklava dilimli şeye de bir lafım yok. Sadece şort ve gözlük beni benden aldı şu an. Gözlerim kanamak üzere ya. Bu kıyafet diyecek tek bir lafım daha yok efendim. Bir insan neden çöp kapağı şeklinde bir şapka tasarlar ki? Ne demeye çalışıyoruz? Hepimiz bir çöpüz mü demeye çalışıyoruz? Olay ne burada? Bir şey diyeceğim. Böyle bir karakter vardı ya. Çocukluğumda izlediğim çizgi filmlerde böyle bir karakter vardı. Adını unuttum şu an. Bu gece bana uyku yok. Gerçekten kim ya? Kimdi ya? Of. Lütfen hatırlayanlar varsa yorumlarda benimle paylaşmayı unutmasın. <laughs> Eğer spor yapmayı çok sevenler ve sürekli spor salonuna gidenler varsa bu pantolon tam size göre. Çünkü bu pantolonla ağırlık çalışabilirsiniz arkadaşlar. Pantolonun içine taşlar doldurun ve squat yapın. Spor salonuna vereceğiniz parayı bu pantolona verin ki bunu güzel bir şekilde halledin. <laughs> Ablanın kendini ipek böceği yapması. İnanamıyorum şu an. <laughs> Resmen şu an bir ipek böceğisin sen ya. Biraz alıp kanatlanıp kozasından ayrılacak. Simpson şeklinde tasarlanan bir moda tasarımı gerçekten üst kısmı güzel. Hadi alt da güzel diyeyim de o çorabımsı taytımsı şey de neyin nesi ya. Peki bu tasarım resmen bir ressam tarafından çizilmiş gibi görünmüyor mu sizce de? Aynı zamanda abinin pantolonu neden Gayda'ya benziyor? <laughs> Yürüdükçe gayda sesi geliyormuş, düşünsenize. Hiç şaşırmam bu arada. Ama o vatkalarım var ya, beni vatkadan soğuttu şu an. Çok kötü, yasaklansın. Bu abi sanırım bebeğine aşık. Bu takımın başka bir açıklaması olamaz sanki. Çocuğunun suratını hem tişörtüne hem şortuna milyonlarca kez bastırmış. E sen şimdi o şortla oturduğun zaman çocuğun kafasına oturmuş olacaksın. Twilight'taki Bella'nın bir tişörtü, evet. <laughs> Bella bu kadının vücudunda adeta şişmanlamış bir vaziyette. Durdurulması gereken moda tasarımları. Gerçekten durması gerekiyor. Şu an bir podyumdayız. Tamam abi sakin ol. Sakin. Abla mı abi mi? Bence abi ama. Abla mı acaba? Dur abi. Sakin ol. Tamam. Tamam, niye bu kadar sinirlisin? <laughs> Gerçekten algılayamadım ya. Bu nasıl bir moda Allah aşkına? Gözlerim kanadı ya. Bu abla herhalde part-time Milli Piyangocu'da veya Kazı Kazan'da çalışıyor. Yani bu kıyafetin başka açıklaması olabilir mi? Olamaz net. Bu kıyafetin alt tarafında sallanan CD'lerden de bu ablanın bir korsan film satış uzmanı olduğunu düşünüyorum şu an. Ağlamak istiyorum şu an. Hangi akıllı bunu ciddi ciddi düşünerek giyebilir ya?
Yırtık pantolonda son nokta, evet. iPhone 13 Pro Max'in yırtık pantolonu sayesinde ha düştü ha düşecek. Her yere yırtığı koyuyorsunuz da cebe de yırtığı koymayın bir zahmet.
Lan telefon düşecek.
Bir iplik telefonu hayata bağlıyor.
İnanamıyorum ya.
Gerçekten bu benim hayatımda en çok nefret ettiğim pantolon cep modeli. Şuna bakın ya. Ben o telefonumu cebime koyamayacaksam ne işe yarıyor o pantolonun o cebi? Buradan moda tasarımı yetkililerine sesleniyorum. Lütfen yaptığınız pantolonların cebi en azından telefonumuzun girebileceği boyutta olsun. Lütfen. Lütfen. Herkes bir kere şöyle yürümek zorunda kalmıştır. Beni anlayanlar like. Şu an sanırım hayatımda gördüğüm en rahatsız topuklu ayakkabıları görüyoruz. Bu bir platform topuk. Platformun da platformu sanırım. Ve abla o topuklu ayakkabılarıyla markete alışverişe gelmiş.
İnanamıyorum.
Yalnız bunun harbiden bir yetenek olduğunu düşünüyorum ben. Topuklu ayakkabıyla yürümek bence bir yetenek. Topuklu ayakkabı giysem bile markete topuklu ayakkabıyla gelmem şahsen. Resmen Çin işkencesi. Baksanıza ablanın sırtı mırtı çıkmış. Yere bir şey düşse nasıl o ayakkabılarla eğilip de alacaksın? Gerçekten hayretler içerisinde kalıyorum ya. Bu ayakkabılar tez zamanda yasaklansın mümkünse. Yine bir defiledeyiz ve şu an podyumda yürüyen...
Bir ablamız var. Ne ya?
Bu ne? <laughs> Tövbe yarabbim. Neden böyle bir olay yaşandı? Bu defiledeki amaç neydi? Gerçekten çok merak ettim. Harbiden şu an bu ayakkabıları giyip yürüdüğümü düşündüm ve deli gibi rahatsız oldum. Yürüdükçe sanki birinin beynini eziyormuşsun gibi bir hisse kapıldım şu an. Yasaklanmalı derken ciddiydim. Anladığım kadarıyla bu ablanın çok fazla parası var ve onları da göstermek istiyor. Yoksa bu tulumun başka açıklaması olamaz sanki. İnsan neden dolarlarla kaplı bir tulumu giyer ki? Neden? Neden giyer? Ve iğrenç görünüyor şu an. Düşünsenize dolabınızı açıyorsunuz, bir sürü para görüyorsunuz ama bir bakıyorsunuz tulum. Abla ay. Ay, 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 düştü düşecek ay. Ay. Allah aşkına bir düştükçe düşüyor. Bileklerinin acıdığını hissettim şu an. 10 kere düşme tehlikesi atlattı, 2 kere düştü. Yürüyemediğin topuklu ayakkabıyı giymeyeceksin ablacığım. Bu yüzden topuklu ayakkabıları sevmiyorum. Nasıl bir ayakkabı ya? Fotoğrafa 2 saniye bakınca ayaklarınız buz kesiliyor ve gerçekten donmuş hissiyatı geliyor. Sanki buzdan bir taşın içine ayağını sokmuşlar ve oradan hiçbir şekilde çıkaramayacaksın gibi. Korkunç. Şimdi biz bu kıyafeti ayakkabı kategorisine mi sokmalıyız yoksa pantolona mı? Yoksa ikisine birden mi? Kesinlikle bu pantolon görünümlü ayakkabının illegal bir kıyafet olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize misafirliğe gidiyorsunuz ve ayakkabınızı çıkarmanız gerekiyor. Ev sahibi geliyor bakıyor, pantolonun da yok. Ben sana sadece ayakkabını çıkar demiştim. Yasaklansın. Podyumlarda neler yaşanıyor gerçekten? Bu moda nereye gidiyor? Bu abi neyin defilesinde ve nasıl bir defilede? Bu abinin giydiği şey ne? Bu balon görünümlü giydiği şey bir tulum mu pantolon mu? Gerçekten ne oluyor? Bunlar cevaplanmasını istediğim sorular. Lütfen biri beni aydınlatsın ya.
Kanıyor. Bu nasıl bir ayakkabı? Bu ayakkabı falan değil, bu bildiğin Çin işkencesi. Resmen Çin işkencesi. Bu nedir? Bir saniye bakınca topuklarım acımaya başladı. O hissiyat geldi. Gerçekten inanamıyorum. Ay çok kötü. Yürüdükçe ayağına çivi batıyormuş gibi bir his. Şu an nasıl bir defiledeyiz ne? Konsepti şişme havuzu olan bir defiledeyiz sanırım şu an. Yoksa bu kafası sadece şişme havuzunun içinden çıkan ablanın başka açıklaması olamaz. İnanamıyorum. <laughs> Olay ne tam olarak? Şişme havuzu beğenip alacak mıyız? Şişme havuzunu aldığımızda ablanın kafası da geliyorsa ben okeyim. Ablanın zaten bu elbisede istediği şey fermuarın hiçbir şekilde görünmemesi değil mi? Madem fermuar görünecek, arkası neden transparan bir şekilde? Yalnız fermuar da fermuar değil. Resmen ayakkabı çanta fermuarını dikmişler. İnanamıyorum. Bunu tasarlayan insan harbi hala tasarımla uğraşıyor mu? Çok merak ettim şu an. Bir de bu abla bu kıyafeti ne kadar paraya aldı onu daha fazla merak ettim. Bir tişört tasarlayalım. Ucunda fermuar gibi bir şey olsun ama hiçbir şekilde o fermuar aşağı doğru açılmasın mı demek istediniz? Bu nedir ya? Burada bir mantık aramak istiyorum ama hiçbir şekilde bulamıyorum. Ne yani ya? Fermuar değil ki bu, F. Açılmıyor da F yani. Süs olarak yapmışlar herhalde oraya. Bu pantolondaki mantık ne tam olarak? Sanki biri kazadan çıkmış, her yeri yaralı gibi görünüyor. Ama olan şey sadece kırmızı boya dökülmüştü. Bu bir tarz mı yani? Tarz mı bu? Gerçekten herkesin zevkleri ve renkleri tartışılmaz ama bu tartışılır bence ya. Dışarıda böyle bir şey görsem derim ki bacağım mı kanıyor, iyi misin? Kardeşim iyi misin? Ha? <laughs> Bir dakika ya, bir dakika, bu ne ya? Aa, bu ne? Lütfen bana bir bunun şaka olduğunu söylesin, değil mi? Bu file görünümlü şey. Aslında ben böyle bir şey giyerim. Böyle bir şey giyerim ama böyle bir şeye 2850 dolar vermem. 3 lira veririm. Kumaş parçası yok ya. İçinde toplasan şu kadarlık kumaş var. Ve bu kumaşı siz 2850 bin dolara mı satıyorsunuz? İnanamıyorum. Gangstalar için tasarlanmış bir ayakkabı bence. Bayağı güzel bak. Bu ayakkabıdan giyerim ya. Hoşuma gitti. Ama sadece bu ayakkabı hafif ağırlık yapabilir. Bende de onu taşıyacak ayak yok. Bu balonlu defileleri daha önceden görmüştüm. Bana göre çok gereksiz bir defile. Balon mu giyiyoruz biz dışarıda? Oturduğun anda patlar o kıyafet. Sanki abla çamurlarda yuvarlanmış gibi görünüyor. Bu renkle uğraşacağınıza full kahverengi yapsaydınız o kıyafet muazzam görünürdü gerçekten. Yalnız ben böyle bir kıyafete okeyim şu an. Patlak naylonları patlatmaya bayılırım. Böyle bir kıyafetim olsa her gün, her sıkıldıkça, sinirlendikçe. Oh Allah'ım, muhteşem stres atma yöntemi ya. Bayıldım ben bu işe. Şu an gözlerinizi kanatacak bir fotoğrafa bakıyoruz. Kesinlikle 2 saniye bakıyorsanız gözleriniz kanıyor.
Bu yaşanıyor. <laughs> Şu ablanın sandviçine bakın ya. Bikini şeklinde. İğrenç. Tansiyonum düştü. İğrenç. Şu an yine ne olduğunu bilmediğimiz bir defilenin içerisindeyiz. Bu ne ya? Herkes kafasına kuş yuvasını geçirip mi gelmiş? Bu nedir? Buradaki arkadaş acaba bu kıyafetiyle bize ne anlatmak istiyor olabilir? Dikkat. Osuruk çıkabilir mi? Yani bunun başka açıklaması olamaz ya. <laughs> Çok kötü ve komik olmuş gerçekten. Hayatımda görüp göremeyeceğim en kötü çorap budur ya. Bu ne? Aha, kusacağım. Gerçekten daha fazla bakamayacağım bu fotoğrafa. <laughs> Çoraplarda ojeler bile var. <laughs> Oje sürmek zorunda değilsiniz. Çorabın ojesi bile var. <laughs> İğrenç. Bu nasıl bir defile ya? <laughs> Birinin mezarında mıyız şu an? Yürüyen şey de neyin nesi? Aa, ya öyle olur. Önünü göremezsen nasıl yürüyeceksin ki? Kalk ayağa kalk. Gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum gerçekten. Şu an bu ablanın giydiği kıyafet ne? Çözmek istiyorum ama çözemiyorum. Bu kıyafetteki olay tam olarak nasıl gerçekleşiyor? Kıyafetin üzerine çizilmiş bir sürü motifler var ama hiçbirinin ne olduğunu algılayamadım ve iğrenç görünüyor. O ilk gördüğümüz pantolon görünümlü ayakkabıya söylediğim lafları geri alıyorum şu an. Şunu görene kadar. Resmen dikişleri yarılmış bir futbol topuna benziyor. Şuna bakın. Aynı zamanda bacaklarına yapışmış çamur yığınları gibi bir şey de yani. Sanırım bu arkadaşın çok fazla sarılmaya ihtiyacı var. Yoksa bu kadar çok eldivenin bir yerde bulunmasının başka nasıl bir açıklaması olabilir ki? Değil mi? Şu an bir Chanel çantaya bakıyoruz da hula hooplardan çanta mı yaptınız? Ay ne kadar korkunç bir ayakkabı bu. Resmen ayak katili bu ayakkabı. Bu ayakkabıyla denize girdiğinizi veya güneşlendiğinizi düşünün. Düşünmeyin, Dalmaçyalı gibi gezersiniz ortalıkta. Gerçekten şu zamana kadarki gördüğüm en kötü topuklu ayakkabı budur net. Crocs terlik şeklinde tasarlanmış bir topuklu ayakkabı mı?
İğrenç.
Kesinlikle az önceki gibi bu ayakkabının da imha edilmesi lazım. Yani bunu tasarlayan insan ne düşünmüş olabilir ki? Crocs gibi rahat olsun ama topuklu ayakkabı gibi şık mı olsun denilmek istenmiş. Gerçekten hiçbir şekilde anlamadım ama bu ayakkabının tez zamanda imha edilmesi lazım. Bu bir gerçek. Lütfen biri bu modaya artık dur desin. Balık şeklinde tasarlanmış bir terliğe mi yanayım yoksa gerçek balıktan daha gerçek bir şekilde tasarlanmış terliğe mi yanayım?
İnanamıyorum.
Ya bunun nasıl bir modası olabilir ki? İnsanlar neden böyle bir terliği giyer ki? Bildiğim bir şey var, o da gerçekten modanın çok kötü yerlere gittiği. Terlik şeklinde tasarlanmış bir ayakkabı mı? Yoksa ayakkabı şeklinde tasarlanmış bir terlik mi? Yoksa ayaklarını terlikten gizlemek isteyenler için tasarlanmış bir ayakkabı görünümlü terlik mi? Benim beyin eridi. Böyle bir terlik veya ayakkabı mı artık ne olduğunu bilmiyorum da giyer miydiniz? Ben net giymezdim. Ne kadar iğrenç görünüyor. Az önceki terlik görünümlü ayakkabıdan daha kötü bir şey varsa o da budur.
Nedir ya?
Ayak parmaklarımı koyacağım yerler belli. Fazladan ayak parmağınız falan varsa cinseniz bunlardan alamazsınız. Söyleyeyim de baştan. Bu ayakkabıyı kim neden tasarladı ve hangi amaçla piyasaya sürdü <laughs> gerçekten hiçbir şekilde algılayamadım ama kesinlikle bu ayakkabının da tez zamanda imha edilmesi lazım. Kanıyor şu an, kanıyor. <laughs> Nedir şimdi? Doğayı seven ayakkabılar mı? Bu topuklu ayakkabıları giydiğim zaman sanki bana çimenlere basıyormuş gibi bir mutluluk mu salgılayacak? Olay bu mu? Amaç bu mu? Yani yoksa bu ayakkabıların bir amacı olamaz. Peki o bütün parmakların dışarı çıkması diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Göz zevkim bozuldu ya. Bu ayakkabıyı da hiçbir şekilde algılayamadım. Bu bir tenis ayakkabısı ama tenis ayakkabısının alt ve üst kısımlarının bulunduğu yerde neden bir akvaryum var ve bir balığımız var? Yani bu balığa ne yaşatıyorsunuz siz? Bu ne ya? Bu Illuminati'cilerin giydiği ayakkabılar falan mı? Sanki şeytan ayağına benzeyen bir ayakkabı tasarlamışlar ve gerçekten aşırı korkunç duruyor. Böyle bir ayakkabıyı giyer miydiniz? Ama ben belki giyebilirdim ya. Hoşuma gidebilirdi. Bayağı tarz yani aslında düşününce. Ay, ama işte bu çok kötü. Aşırı kötü. Yani aşırı kötü ya. Oo! Ben gerçekten bu terliğe yorum dahi yapmak istemiyorum. O kadar kötü yani. En azından bundan öncekilerin bir yaratıcılığı vardı. Bunun osu da yok. Gerçek yılan mı? Allah aşkına bu nasıl bir topuklu ayakkabı? Kim giyiyor bunu? Lady Gaga falan mı giyiyor? Onda görsem şaşırmam. Ayakkabının topuk kısmında tabanca var ve ön kısmında harbiden yılanın kafasını görüyorum ben ama. Bu nasıl bir terliktir ama? Ama bu nasıl bir terliktir? Gerçekten marangozcu bu terliği tasarlarken ne planlamış olabilir? Gerçekten bunun cevabını istiyorum senden marangozcu abicim. Hayatımda gördüğüm en korkunç ayakkabılardan biri falan olabilir bu. O kadar korkunç ki sanki ayakkabının altında kan var. Orada da sanki yapay bir ayak parmağı falan var ama. <laughs> Allah korktum ya. Sanırım bu ayakkabıyı tasarlayan insanlar topuklu ayakkabı mı yapsak yoksa sporumsu bir şeyler mi yapsak diye kararsızlıkta kaldı veya ikizler burcu. <laughs> Böyle bir ayakkabıyı kullanır mıydınız? Çok kötü, ben kullanmazdım. Yaratıcılığa bakıyoruz şu an, gerçekten Barbie'nin ayağını koparmışlar ve kendilerine topuk yapmışlar.
İnanamıyorum ya.
Evet. Bu ayakkabı at gibi olan insanlar için tasarlanmış bir ayakkabı. Ama at bacağından çok sanki böyle keçi bacağına falan da benziyor. Nasıl bir ayakkabıymış ya böyle? Ne kadar değişik bir şey. Ayakkabı sanki buz hokeyi topuna benziyor değil mi? Ben öyle algıladım. Güzelim kovboy çizmelerine ne yaptınız ya? Ama gerçekten bence bu ayakkabı da kişilik bozukluğu olanlar için tasarlanmış bir ayakkabı olabilir. Ön taraf terlik ama arka taraf kovboy çizmesi. Aşırı göz kanatan bir ayakkabı. Göz kanatan bir topuklu ayakkabımız daha var. Bunun içinde o ayaklar nasıl rahat edebiliyor anlamadım. Ama at çok üzgün görünüyordu.
iPhone kaplarından terlik mi yaptınız? Haklısınız. Gerçekten çok haklısınız. Bir tane iPhone olmuş ne kadar? Kesinlikle o kapları da kullanmak lazım. Biraz korkunç. Bu ne? Ayakkabıyla pantolonu birleştirmişler. Hadi ayakkabını çıkarman gereken bir durum yaşandı. O sırada pantolonu da mı çıkaracaksın? Yani net bu yaşanacak. Başka çare yok. İkisinden birini feda edeceksin artık. Yapacak bir şey yok. Bu ayakkabı yıkanmayı çok seven ablalarımız için tasarlanmış bence. Yoksa bu kadar süngerin bir arada bulunmasının başka anlamı olamaz. Ama iyi tarafından bakıyorum, arkasındaki sünger sayesinde o ayakkabının bile topuğunu acıtmaz. Her ayakkabıya bence bu süngerlerden konulmalı. Benim gibi ayak sevmeyenler için gerçekten göz kanatan bir ayakkabı bu. Bu nedir yani? Burada bize ne anlatmak istiyorsun? O iğrenç ayaklarını al da o babetinin geri içine sok ya. Sığmadım ayağına. Kusacağım ya. Çok kötü. Sanırım bu da benim gibi makarna sevenler için tasarlanmış bir ayakkabı. Ama makarnayı yemek için seviyorum. Ayağımda ezmek için değil ya. Bu ayakkabı bence diş hekimleri için tasarlanmış bir ayakkabı. Yani bu kadar dişin bir arada bulunmasının başka anlamı olamaz sanki. Aynı zamanda bu kadar dişi nereden buldunuz acaba? Sanırım bu gerçekten diş hekimlerinin sahip olduğu bir ayakkabı. Yoksa bu kadar dişi nereden bulmuş olabilirler ki? Bu ne? Bu sanırım sabunlardan yapılmış bir ayakkabı. Topuğunda Alice'in olduğu Alice şeklinde tasarlanmış bir ayakkabı yapmışlar. Aslında güzel görünüyor da yani gerek var mıydı böyle bir şeye? Bu ne çeşit bir ayakkabı yani? Buradaki ayakkabı olayını pek algılayamadım. Ayağımı nereye sokacağım tam olarak? Bununla nasıl yürüyeceğim? İğrenç. Ayakkabının topuğuna soyacak koymuşlar. Ne kadar işlevli bir ayakkabı ya. Hem ayağına geçirip yürüyebiliyorsun hem de mutfakta salata yapmak için kullanabiliyorsun. Gerçekten muhteşem. Bu nedir ya? Salatalıktan ayakkabı yapmışlar. Sanırım bu ayakkabılara sahip olan kişi diş perisi. Yani bu kadar dişi bir yerde bulmanın bir anlamı olamaz. Sanki biri ayağını tutmuş ve hiçbir şekilde bırakmayacakmış gibi tasarlanmış bir ayakkabı yapmışsınız. Gerçekten aşırı korkunç. Kalem kutu şeklinde bir terliğimiz var ve açacağımız bile var. İnanamıyorum. Bence bütün öğrencilerin kesinlikle evinde bulunması gereken bir terliktir bu. Özellikle sınav zamanlarınızda çok işe yarar benden demesi. Bu nasıl bir ayakkabı? Ayakkabının içini istediğin bir şekilde doldurabiliyormuşsun. Vay canına, aslında güzel bir şeymiş de yani. Ay. İçine mısır gevreği koymuş ve her yürüdüğünde sanki o mısır gevreklerine basıyormuşsun gibi, günah. Günah Allah aşkına. Akvaryum şeklinde tasarlanmış topuklu ayakkabılı bir bot mu? Allah aşkına bu nasıl bir ayakkabı ya? Sanki o ayakkabıyı giydiğin zaman bütün balıkları eziyormuşsun gibi bir hisse kapılırım ben. Siz hiç kapılmıyorsunuz herhalde. O yüzden tasarlıyorsunuz ve piyasaya sürüyorsunuz. Hamburger şeklinde ayakkabılar ve harbiden hamburger ekmeği gibi. Doğruyu söyleyeyim, bu fotoğrafı çektikten sonra onu yediniz mi? Tenis toplarından yapılmış bir ayakkabı. Bence tenis oynamayı sevenler için muhteşem bir şekilde tasarlanmış bir ayakkabı. Alın aldırın. Üşenmemişsiniz ve yumurta kolisini alıp terliğinizin üzerine yapıştırmışsınız. Umarım o yumurtalar da kolyenin üzerine yapışmıştır. Çünkü her yürüdüğünüzde o yumurtaların halini düşünmek istemiyorum. Ama bu olay aslında iyiymiş ya. Sanki saklama kabı şeklinde tasarlanmış bir terlik. Yani bunun için çantaya pek bir gerek yok. Ayağında taşıyabiliyorsun. Telefon şeklinde tasarlanmış bir ayakkabı mı? Ayakkabının altına telefon bölmesi var. Bence bu ayakkabı gizli ajanlar için tasarlanmıştır. Evde giyilen bir ayakkabı sanırım da yani gerçek ayağa benziyor ya.
Bir de hareket ediyor içinde. Şu an gördüğümüz şeyler harbiden yaşanıyor mu? Allah inanamıyorum. O ayakkabılarla nasıl yürüyebiliyorsun ya? Hayretler içerisindeyim. Ben daha şu kadarcık topukla bile yürüyemiyorum. İnsanlar şöyle topuklularla yürüyebiliyorlar ya. Gerçekten benden daha kadın olduğunuz doğru. El bezi değil mi? El bezi şeklinde tasarlanmış bir ayakkabı mı? Gerçekten muhteşem. Sanırım bu terlik kesinlikle üşengeç olan insanlar için tasarlanmış. Diş fırçasının ve macunun terliğin üzerinde ne işi var? Bu terliği kullanan insanlar diş fırçalamayı çok seviyor. Yani bu terliğin başka açıklaması olamaz. Bari kapağını kapatsaydınız ya. Hayatımda gördüğüm en hijyenik kulak pamukları bunlar. Gerçekten. Terliğinden çıkarıyorsun, kulağını temizliyorsun ve çöpe atıyorsun. Sonunda terlik falan kalmıyor ama. Patates kızartması ve ketçap mı? Çorabının kenarına da ketçabı koymuş. Portakal filesinden terlik mi? İçinde Oreo'ların bulunduğu bir terlik mi? Gerçekten bu terliklerin hepsi gözlerimi kanattı. Bu ise hayatımda gördüğüm en havalı terlik. Ama reel olarak harbiden havalı terlik. Yani balonlardan terlik yapabildiğinize inanamıyorum şu an. Buz kalıbından terlik mi? Ay, ayaklarını sürekli buz tutar. Ama bu terlik kesinlikle pandemide iş gören bir terlik olmalı bence. Islak mendil şeklinde tasarlanan bir terlik. Bayağı kullanışlı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yasaklanması gereken moda tasarımlarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.